Eğer vergi kaçıranları ihbar ederseniz ve bunun sonucunda vergi kaçağı tespit edilirse bir ödül kazanabiliyorsunuz. Bu ödüle ihbar ikramiyesi deniyor. Bu ikramiyenin yasal dayanağı 1931 tarihli eski bir kanuna dayanıyor. 1905 sayılı kanunu okursanız eski Türkçe kelimelerin yoğun olarak kullanıldığını göreceksiniz. İlgili maddeleri anlayıp yorumlamak ayrı bir beceri gerektiriyor. Peki bu ihbar ikramiyesi ne zaman hesaplanır? Ne zaman ödenir? Bu ikramiyeden vergi kesintisi yapılır mı? Bu sorulara videomuzda yanıt arayacağız. Buradaki esas mesele ne kadar ikramiye alacağınıza ilişkindir. İhbarınız sonucunda tespit edilen vergi ve buna bağlı olarak kesilen vergi ziya cezasının toplam tutarı üzerinden %10 oranında bir ihbar ikramiyesi hesaplanıyor. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın faaliyet raporlarına göre 2024 yılında 160 kişiye toplam 22 milyon lira civarında bir ihbar ikramiyesi ödemesi yapılmış. Yani 2024 yılında ihbar başına ortalama yaklaşık 140 bin lira ikramiye ödenmiş. Son 11 yılda ise yaklaşık 3000 kişiye 120 milyon TL civarında ihbar ikramiyesi ödenmiş. Evet, bu istatistikleri verdikten sonra konumuza geri dönelim. Diyelim ki ihbarda bulundunuz. Bu ikramiye size ne zaman ödenir? Hesaplanan ikramiyenin tamamı hemen burada ödenmiyor. İkramiyenin üçte biri vergi ve cezanın kesinleşmesinden sonra ödenir. Eğer vergi ve cezalara karşı dava açılırsa ödeme için davanın kesinleşmesini beklemeniz gerekiyor. Kalan üçte ikilik kısımsa vergi ve cezanın tahsil edilmesinden sonra size ödenebiliyor. Örneğin tespit edilen vergi ve cezanın toplamı 100 bin lira ise hesaplanacak ikramiye burada 10 bin lira olur. Bu 10 bin liranın üçte biri vergi kesinleşince, kalan üçte ikisi ise tahsil edilince size ödenir. Peki hangi durumlar ihbar konusu edilebilir? Biraz da onlardan bahsedelim. Örneğin fiş veya fatura kesilmeden kayıt dışı kazanç elde edilmesi, düşük KDV oranı uygulanması, başkasına ait IBAN veya POS cihazı üzerinden ödeme talep edilmesi, sahte fatura düzenlenmesi veya kullanılması, personel ücretinin elden ödenmesi veya kira gelirinin beyan edilmemesi gibi durumları burada örnek olarak verebiliriz. İhbar ikramiyesi alabilmek için bu ihbarın sürekli bir vergi türüyle ilgili olması gerekiyor. Burada sürekli vergi türü olarak dediklerimiz beyana tabi olan gelir, kurumlar, katma değer vergisi ve damga vergisi gibi vergiler olabiliyor. Geçici vergi, usulsüzlük cezaları ve gecikme faizi ve zammı gibi kalemler üzerinden ikramiye burada hesaplanmıyor. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi de ikramiyenin özel şartlarından bahsedelim. İkramiye alabilmek için bazı şartları sağlamanız gerekiyor. Öncelikle ihbarı yaparken kimliğinizi gizlememeniz gerekir. İhbar eden kişinin adı, soyadı ve adresi dilekçede açıkça belirtilmelidir. Eğer isimsiz bir ihbar yaptıysanız vergi incelemesi bitmeden önce kimliğinizi açıklamanız gerekiyor. Aksi takdirde ikramiye alamazsınız. Vergi Denetim Kurulu veya Gelir İdaresi'ne yazılı olarak veya elektronik ortamda bu ihbarı yapabiliyorsunuz. Gelir İdaresi'nin ihbar hattını aradığınızda da bilgilerinizi eksiksiz beyan etmeniz burada ayrıca gerekiyor. Dilekçede veya sözlü ihbar tutanağında açıkça ikramiye istediğinizi belirtmeniz lazım. Eğer bunu belirtmezseniz ikramiye alamıyorsunuz. İkramiye alabilmek için vergi incelemesi bitmeden ihbarınızdan vazgeçmemeniz de gerekiyor.
Diğer bir önemli şartımız ise ihbarınızın somut olaylara ve delillere dayanmasıdır. Verginin nasıl kaçırıldığına dair inandırıcı bilgi ve belgeler sunmalısınız. İhbar ettiğiniz konu ile inceleme sonucu tespit edilen vergi kaybı arasında doğrudan bir bağ olması gerekiyor. Buna illiyet bağı diyoruz. Örneğin sadece fiş verilmediğini ihbar ettiniz veya fatura verilmediğini ihbar ettiniz. Yapılan incelemede farklı bir durum olan sahte faturadan dolayı ceza kesilirse burada ihbar ikramiyesi ödenmeyebilir. Çünkü esas tespit edilen durumun ihbarınızla doğrudan bir ilgisi burada yok. Diğer bir şartımız ise ihbar ettiğiniz konuyla ilgili daha önce bir vergi incelemesine başlanmamış olmasıdır. Aynı konuda eğer birden fazla kişi ihbar yaparsa ikramiye sadece ilk ihbarı yapana ödenir. Bu nedenle ihbarın resmi kayıtlara geçiş tarihi ve saati de burada çok önemli. İhbar edilecek işlemlerin geriye dönük 5 yıllık zaman aşımı süresi içinde olması gerekiyor. Burada tarh zaman aşımına uğramış vergilerle ilgili ikramiye alamıyorsunuz. Bazı kişilerin görevi veya ünvanı ikramiye ödenmesine engel teşkil edebiliyor. Örneğin vergi memurları, takdir komisyonu üyeleri, vergi mahkemesinde çalışanlar ve vergi işlerinde bilirkişilik yapanlar burada ikramiye alamaz. Ayrıca serbest muhasebeci mali müşavirler ve yeminli mali müşavirler de meslek sırları nedeniyle bu ikramiyeden faydalanamıyor. İhbar ettiğiniz şirketin çalışanı, ortağı veya yöneticisi olmanız ikramiye almanıza burada engel değil. Bunu da belirtmek gerekiyor. Peki ihbarınız neticesinde vergi incelemesi yapıldı ama herhangi bir tarhiyat yapılmadı diyelim. O zaman ne olacak? Bu durumda ihbar ikramiyesi de alamayacaksınız. Burada uygulamadaki en önemli sorulardan birisi ihbarcının kimliğinin gizli kalıp kalmayacağı yönündedir. Normal şartlarda ihbarcının kimliğinin gizli tutulması gerekiyor. Ancak buradaki ihbar asılsız çıkarsa o zaman ihbarcının kimliği açıklanabilir. Şimdi de ihbar ikramiyesinden vergi alınır mı sorusuna cevap verelim. Bu ikramiye gelir vergisine tabi değil. Ancak ihbar ikramiyesi ivazsız bir intikal, yani karşılıksız edinme olarak değerlendirildiği için veraset ve intikal vergisine tabidir. Burada ödenen ikramiyenin %10'u ile 30'u arasında kademeli bir vergi hesabı yapılır. Hesaplanan bu vergi kesildikten sonra ihbarcı ödeme yapılabilir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.